Sizden güllaçın yapım aşamalarını öğrenmek istiyoruz. Bir güllaç nasıl yapılır?
Tabii ki öncelikle hoş geldiniz. Güllaç, sütümüz 1 litreye yaklaşık 300 gram kadar şekerle harmanlanmaktadır. Piştikten sonra soğumasını beklemekteyiz. Soğuduktan sonra şöyle güllaç yapraklarımız tek adet şeklinde. İlk katı 8 yapraklı oluyor. Yaprakları dizdikten sonra malzemesini katıyoruz. 300 gram, net 300 gram şeklinde fıstık oluyor. Ondan sonra tekrardan 7 kat şeklinde şu şekilde üstünü kapatıyoruz. Her tepsiye yaklaşık 3 litre süt girmektedir.
Şu anda bir tepsi güllaçın yapım maliyeti tahminen ne kadardır?
Yani şöyle söyleyeyim, fıstık günümüz şartlarında biraz pahalı. Fıstığın maliyeti şu an kilosu 1500-1600 TL civarı. Yapraklar içinde 20 tane var bir paketin içinde. Onun da fiyatı 50 TL civarı zaten. Süt, şeker aldığınız miktara göre değişir ki. Cevizlinin adeti, porsiyon adeti 130 TL'dir. Fıstıklının 170 TL'dir. Yani bir gün içinde tüketilse daha iyi olur. Özellikle Ramazan ayında çok fazla. Geçen yıla göre daha iyi yani. Güllaç hafif zaten Ramazan tatlısı olarak geçiyor. Kullanılacakları malzemeye göre değişir tabii ki. Fıstık kullanırlarsa fıstıkla beraber 600-650 TL'ye falan denk gelir. Cevizli kullanırlarsa tabii bu fiyat daha da düşer. Cevizlerde 6 tepsiye yakın, fıstıklı da 2 tepsi. Tabii bunun yanında fındıklı da yapıyoruz.
O zaman talep var. O zaman talep var.
Tabii ki. Geçen seneye göre daha çok talep var.
Bunun üzerine bir daha seriyor musunuz?
Tabii ki 7 kat daha serilecek.
Oo.
Her kat arasına fıstık atılıyor mu yoksa?
Yok, sadece tek kat. Fıstığın zaten yufkayı tutması için. Diğer her şekil yapsak, her kata yapsak tutmaz. Evet, hazırlama aşamamız bitti. Şu an kesim aşamasına geçiyoruz.
İlk önce kenarlarını tepsiden ayırıyoruz. Şöyle tekrardan sütü üstüne döküyoruz yumuşaması için.
Kesim işlemi de anlat.
Şimdi kestiğimiz dilimlerin üzerine kivileri yerleştiriyoruz. Fıstığımızı güzelce dökelim. Şu an servise hazır.